Başladı galiba. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant ikinci bölümünü çekiyorum. Bu sefer arkadaşlar abimle. İsmine bakmayın, aslında çok şeydir. Neyse ben başlayayım, ondan sonra size şey yaparım.
Ay yeni o
Kameram bu sefer donuyorsa bakmayın, çünkü ben de anlamadım niye donduğunu. Ben bu sefer şey alacağım.
şey alma ya, oynayamıyorum ki.
Aldım. Sen konuşma ya. Arkadaşlar geri geldim. Oyun başladı ama hiç en sevmediğim harita geldi. O yüzden bakalım bu video nasıl olacak. Ne yapıyor?
Yine şuraya çıkayım mı lan?
Çık hadi. Çıksana.
Oradan milleti öldürüyor mu ki ama?
Hı.
Ay. Arkamızda mı geliyor bizim?
Gibi. Bilmiyorum ki.
Ama şuraya konuşuyorlar falan.
Gelin lan buraya. Neredesin lan?
İstemiyorum.
Of, çok güzel vurdum.
Temizlendi.
Demin çok güzel vurdum, bu sefer de vuracağım. Oley.
Kur Spike kanka. Ne at?
Az önce öyle bir şey oldum ki hareket edemedim. Ben az önce silah almadım mı bir de? Neyse. Kazandım ya, gaza geldim orada. Yine adam vardır da kesin burada.
Dolduruyorum. Spike'ı yerleştir. Bomba! Spike
Ah!
Spike B'de düştü. Daha çok çalış.
Oley.
Bu sefer şuradan gelmediler ya.
Nereden? Ben de buradan gideyim bu sefer. Canım istedi.
Gelmez de yine gitti öldüm amına koyayım ya.
Orada mıymış lan?
Spike yerinde.
Siz koruyun burayı. Ben geliyorum.
Hem sana can istiyor adam ama neyse.
Bakayım.
Çanta yolda.
Adam.
Senin için. B'de düşman.
Ne oluyor? Ya ben buna mı öleceğim Allah aşkına?
Tam kafadan.
Gel sen de, sen de öldüreyim. Gel gel.
Aha.
Oğlum adamla bir sağ bir sola. Bir dur lan yerinde. Oley. Oradan mı gideceğim? Hadi gidelim.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Buradan da adam geliyormuş. Ha, evet.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
İyi savaştın.
Nereden geliyor lan?
Lan beni kaldır orada.
Tamam.
Görevin daha bitmedi. Ah, iyiymiş.
Orada diğeri.
Mermi yeniliyordum abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oldu ya.
Skop açtık.
Bu sefer düzgün oynamamız gerekiyor değil mi arkadaşlar?
Ben düşürüm galiba.
Var mı bana alan?
Çekilin yolumdan.
Aynen, çekilin.
Saldıran başlangıcında düştü.
Ee, hadi gidelim. Lan orada mıydın? Ula bak ya. Şöyle kalkan alayım hemen. Yine kalkan almayı unuttum.
Var mı bana alan?
Neredesin lan? Bak ben buraya geçip kafamdan atlayıp oraya geç.
Tamam.
Gel.
Galiba seni. Biraz daha gelsene şuraya.
Geldim ha.
Sivrilerek gidiyorum biraz. Yok hızlanmıyor.
İyi.
Hani oraya git diyorlardı sana ama neyse. Ben buraya seni
İyi, gidelim. Gidelim. Aa. Lan ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Dur dur dur. Lazım. Diğeri de burada mı?
A'da düşman görüldü.
Ne oluyor lan?
Mal.
Tekrar başlıyoruz.
Hadi gidelim. Öyle. Açıldı değil mi? Hadi bakalım. Lan nerede geldin? Ya kafayı isabetleyecektim ya.
Oğlum bu nasıl taş lan böyle?
Allah. Kim demişmiş? Kim? Nerede dokunma bana. Kim demiş nişancıyla oynayamam diye değil mi? Bak böyle vuracağım.
Çok gibi oynuyorum orada bir şey değil mi?
Var mı bana alan?
Oğlum oyunu yapmış arkalamak ya.
Ya ben nasıl öldüm ya? Lan dur, küfür etme. Ben nasıl şey oldum anlamadım ki ya. Tam kafadan <laughs> isabetlemiştim şimdi. O gibi duruma. Birinci bölümde kazanamamıştım ama en azından burada kazanacağız galiba.
Spike B'de düştü.
Şuraya çıkayım da.
Rakip öldürüldü.
Oley, çok güzel vurdum.
Ultim hazır. Ah, çaktım.
Çok güzeldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben tek oyuncuyum. Bunu yapabilirim. Tek oyuncuyum.
Yeniden
Az önce nasıl öldüm ben ya? Çok güzel pusmuştum. Çok güzel şey yapmıştım. Nasıl öldüm?
O küçücük kafanı çıkarmışsın. Ben nasıl öldüreyim seni? Can doldur.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir canım da olsaydı keşke. Bir daha adamları dinlemeyeceğim ya. Ben kendim nereye gitmek istiyorsam giderim ya. Bana ne? Ben buraya gideceğim. Lan sen misin adam lan? Seni mi öldüremeyeceğim sanki? Ben bu, bugüne kadar kimleri öldürdüm?
Spike B'de düştü.
Hadi siz yaparsınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi lan yaparsın. Ateş adamsın sen. Sen herkese yetersin. Sen yaparsın hadi. Hadi onlara yapma. Hadi hadi. Öldür hadi. Aferin. Hadi diğerlerini de öldür. Hadi.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun hadi onu da öldür.
Headshot yedi bir kere ama nedir ya?
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Ne oldu şimdi? Taraf değişti. Taraf değişince ne oldu işte? Şey oldu. Ondan sonra şey oldu işte. Ne oldu? Ne oldu?
Ananın.
Hadi bakalım dalacağız, öldüreceğiz, vuracağız. Hadi. Dal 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 dal. Kimden korkuyorsunuz? Dalın ya. Şöyle bakın. Girin böyle. Sanki burada önümüze çıkacak da direkt. Lan. Lan kaçtı ama. Nereye kaçtı ama? Lan ne yapıyorsun burada? Hadi yani yaparsın.
Abi oha ya.
Dur bir dakika. Hadi ateş adam sana güveniyoruz. Hadi sen pro elli dört elli dört kırk dört elli altı altısın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi. Tek kişi kalman hiçbir şey değiştirmiyor. Alırsın bunu. Hadi. Bomba patlıyor. Bombayı çöz. Seni durdurmaya çalışıyorlar. Bombayı çöz. Ateş adam sen içtin mi? Nereye vuruyorsun? Aslında orada çok güzel bir vuruş sergileyebilirdim ama yapamadık işte. Ne yapalım? Sen tabi buradan geleceğim. Ben de
Spike ortada
Abi
geçerken
düştü.
yapma.
öldüreceğim.
Aa!
Ya ama neden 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 nasıl tek attın kafa atmadan? Hay benim şom ağzıma ya, Allah'ım ya Rabbim. Ne güzel önde gidiyorduk, şimdi yine altı yedi olduk. Her iki bölüm kaybetmek zorunda mıyım ben?
Ya.
Bakın odaklanın. Spike, Spike'ı biz kurmuyoruz ki onlar kuruyor. Bakın odaklanmamız lazım. Adamı böyle pusup vuracağız hadi. Size güveniyorum.
Ben ne yaptım biliyor musun? Gel bir.
Heh, ne yaptın?
Şuraya şuraya çıktım direkt. Headshot attım, aşağı düştüm, öldüm artık.
Çok güzel.
<laughs> Ama öldürdüm en azından.
Aferin.
Ama almadım. Adam adam adam.
Nişan alamadım ama nişan alsaydım sıkardım kesin.
Reyna senin amına koyayım ya. Reyna.
Değil mi?
Abi Reyna var.
Ateş adam artık senden hiçbir umudum yok ya. Adam burada, sen buraya sıkıyorsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah gördün mü?
Tertemiz.
Ah ya. Ne, ne alaka, niye teslim oluyoruz? Bence kazanırız.
Ne?
Bence de yani.
Az mantıklı olursa kalırız.
Biz mal gibi oynadığımız için.
<laughs> Ya bak benim gibi oynasanız alırsınız. Bakın bana. Evet. Çok güzel. Neredesiniz? Şuradan çıkacağım değil mi yine? Benim ne oluyor? Ben senin atacağın yere.
Her daim koşarım.
Bakın kardan adam yapmak yasak. Ama burada bir arkadaşımız var ateş adam diye.
Var mı bana alan?
Hadi lan nişancı almıyorsa gelin şimdi. Hadi gel gel. Gel de öldüreyim. Hadi. Ay senin ben.
İyi iyi.
Lan düştü adam.
Ultim hazır.
Lan iyi misin? Lan ne oluyor?
Canım var.
Ultim hazır.
Helal olsun lan, hadi bunu da öldürürsünüz yani. Omen nasıl?
Hala buradayım amigo.
Bence buradan gitmeyelim. Buradan her gittiğinde bir şey oluyor. Sen ne yapıyorsun lan? Nasıl çıktın oraya?
<laughs>
Buradan hiç gitmedim. Hadi buradan gidelim. Hadi oradan gidelim. Oley be.
Biri öldü.
Yarabbim beni öldürdün yine. Ne vurun burada olmasın ya. Önden sen git.
Tamam.
Ölürsen ben de gelirim, merak etme.
Ölürsem gel.
Lan kuruyorlar kuruyorlar, hızlı ol.
Siz kimsiniz bombaya kuruyorsunuz ama karşınızda kim var sizce? Ha kuruyorlar lan harbiden.
Evet kuruyorlar. Cidden kuruyorlar ha.
Bu cesareti nereden toplamışlar?
Spike yerleştirildi.
Gelin lan buraya. Sen ne yapıyorsun yukarıda?
Bir düşman kaldı.
Hadi be, helal olsun size. Aferin.
Adam gözümün önünde şuradan şuraya geldi lan.
İmha et.
Hadi imha et bakalım. Ateş adam. Sen de hep beleşe çalışıyorsun ama neyse. Ulan az önce yapamamıştım. Bu sefer yapacağım. Nişancıyla kafanıza vuracağım. Bakın bence buradan gitmeyelim. Her gittiğimizde kaybediyoruz. Bak gördün mü? Havadaki adam bile vuramıyoruz. Şimdi görürsünüz lan. Bu küre sizin, bu küre sizin sonunuzu getirecek lan.
Var mı bana alan?
Görürsünüz. Değil mi?
Hemen gel. Bir anda hepimiz dalak buraya.
Emin misin?
Q'ya gideceğim ben direkt.
Çok mantıklı bir fikir gelmiyor ama. Neyse deneyek. Oradalar.
Gel gel gel. Sessiz ol.
Çekilin yolumdan. Saldıran başlangıcında biri var.
Çıldırıyor amına koyayım çocuklar görürken. Ay!
Lan! Lan nereden vurdun ya? Helal lan, siz yaparsınız hadi. Hadi. Hadi ya.
Spike yerleştirildi.
Orospu çocuğu.
Bakın çok sessiz olun ki adamlar sizi görmesin. Evet ateş adam böyle devam et.
Oğlum sen niye X'te kimseye can vermiyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yarabbim. Böyle devam et bak. Böyle devam et. Noktanı iyice küçült ki kimse göremesin.
Harbiden lan buna kadar küçük nokta.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Her şeyi fark ettim nokta.
Eh öldün.
Son sayı.
Arkadaşlar pes mi etsek? Ben teslim ola tıklıyorum. Bir sonraki tur gelecek tabi hayatta kalırsak o zamana kadar.
Turnuvada artık kazanmamızın imkanı yok.
Pes edeceğim çünkü ben.
Gel beraber gidelim, ölürsem ben canlandırırım seni.
İyi. Bir şey diyeceğim ya ben ölürsem.
E, ama ben He o zaman.
Sen beni canlandırabilir misin? Deli deli hareketler yapma.
Bak şimdi izle beni.
Nereye ışınlanıyorsun?
Canlandırsana beni.
Dur neredesin lan? <laughs> Az önce basıldık da neyse devam edelim.
<laughs> Alırız lan hadi. Ne yapıyor lan bu?
Oğlum hadi lan bir sonraki tur teslim olacağız.
Bir düşman kaldı.
Hadi lan.
Ateş adam, ateş adam.
Spike A'da düştü.
Bak bizdeki Odin almış uçağa bak.
Hadi ateş adam.
Neyse kaybetmek de iyiydi.
Ateş adam. Hadi öldür onu.
Helal olsun be. Oğlum.
Teslim olalım şimdi.
He.
Oğlum o değil de ben teslim oldum, teslim ol şey gelmedi. <laughs> Allah'ım ya.
Gel gel gel. Yine şey yapacağız. Ha, kazandık gördün mü gel.
Ulan hiç güvenmiyorum ben. Çok kazandık.
Var yani otuz iki ya.
Ya bence buradan gidelim.
Benim de on bile olmadı.
Gel buradan gidelim.
Tamam tamam olur.
Çünkü bunu atacağım.
Tamam yürü. At hadi.
Attım. Ya gelmedi. Neyse.
Koruyalım.
İkimiz kaldık lan.
Eee Mami. Sana bir şey diyeyim mi?
Sen önden git, ben seni canlandırırım. Hadi. Arkadaşlar hakkınızı helal edin çünkü video bitecek ve biz de biteceğiz.
<laughs> Uçak geliyor da sana göt aldı. Sonra artık bunu çevir var ya. Seni silah.
Hayır.
Saldır.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür. İkinci bölümü birazcık böyle tuhaf oldu. Hem de farklı oldu. Muhtemelen üçüncü bölümü rekabet falan girerim. Neyse. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu ne lan? Neyse. Yok lan ben. Ateş adam. <laughs> Neyse hadi bay bay.